Hepinize tekrar merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber kafa topuna kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ve bugün özel tüm maskelerde %50'ye varan indirim varmış. Bu maskeler zaten epey bir pahalı olan bir, mesela şu Kara Panter mi, ismini hatırlamıyorum, 19 milyon civarıydı. Artık ne kadar düştüyse onlara falan bakacağız. Bugün görevimiz falan var, onları yapacağız. Özel çark da çevireceğim arkadaşlar. 59 taşım var. Zaten görevlerde görevim vardı galiba. Özel çark çevir diyordu. Öyle görev yok yani. Ama mecburiyetten yapacağız. 100.000 lira veriyor ve özel çark çevirdiğimizde. Ama inşallah özel çarktan da güzel bir şey çıkar. Şimdi bakalım özel çark çevir. Tamam, onu en son çevireceğim. Büyük kafa özel gücünü kullanarak 3 gol at. Tamam, atarız onu. Sezonda 9 maç kazan. Kaç lira veriyor? 18.000 veriyor. Şu maskelere bakalım önce. Ve arkadaşlar bugün fena fena biraz hastayım. Bu ne oğlum, 150'den 120 indirmiş. Al, ne indirim var? İndirim bu mu yani? Bak bunu 500'den 400'e. Buna 100.000 indirim. Dur bakayım şöyle kara pantere falan bakalım. Al işte bak, bu olabilir mesela, bunu epey bir indirmiş. Bunu da indirmiş. En sondakine bakalım. Evet, bu tam %50 indirim var. Bunda da %50 indirim var. 3 3. Evet, bunda da %50 indirim. Bu da %50 indirim. Evet, bu da. Bu da. Buna bakalım. Hesapla hesapla, bu da %50 indirim. Bu da %50. Bu da evet. Bu da öyle. Bu öyle mi lan? Bak. Evet evet evet, bu da öyleymiş. Tamam. Ve arkadaşlar bugün çok kötü bir hastalığım var. Evet, başta da söyledim. Şimdi 9 maç yapacağız. <coughs> İşte bunun gibi ağzım biraz ağrıyor. Normalde bugün video atmayacak, yani video çekmeyecektim bugün. Hazır videomda yok. Arada ben video biriktiriyorum. Şu an hazır videom olmadığı için bunu mecburen çekiyorum. Birkaç tane çekeceğim, biriktireceğim. Ulan adam fake attı. Ana, adam bana fake attı. Zax'te. Ana. Bak görevim var, tamam mı?
İşte buna profesyonel kafa topu oyuncusu denir. Fazla bağırmayalım. Rahatsız oluyorlar. Evet, buna profesyonel bakış açısı denir, tamam mı? Evet. Lan dur. Evet. Şöyle. Ve arkadaşlar en son attığım kafa topu videosunun kaç like vardı? Like'lar biraz düştü arkadaşlar. Bu video biraz 15 like gelirse çok sevinirim. Hatta arkadaşlar 20 like gelmesini istiyorum yani. Bunu yapabiliriz. Bu video, ana ne yaptım lan? Bu video bir 20 like istiyorum arkadaşlar. Attığım dakikada 20 like olmasın. Size süre veriyorum. Akşam 9'a kadar 20 like bekliyorum. Ve arkadaşlar 100 aboneye ulaşmışız. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Bunun için özel bir video hazırlıyorum. O videoda merak etmeyin, gelecek kafa topu çekilişi yapacağım. Güzel bir çar yapıyorum. Annemin telefonunu indirdim. Oradan oynuyorum. İçinde bir 400 bin altın var. Kombinimi hiç hazırlamadım yani, kombinsiz. İçine 1,5 milyon falan biriktirmeyi düşünüyorum. Özel çark çeviriyorum. İki kere çevirdim şu an. Birini görevler yaparak çevirdim. Diğerinde hani bir gün perşembe gününün özel şey vardı ya. 50 gol atınca şey veriyordu. Özel çark çeviriyordu. Onu yaptım. Bir de bir şeye girelim ya. Bir markete girelim. Oğlum özel güç nereden aldık? Unuttum. Kafa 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 kafa. 4000 alalım şundan, yeter yani. Şuna da verelim. Artık yani yapacak bir şey yok. O yeni sezon başlamış. Gerçi ses bombası veriyor. Ben de var, onun için ses bombasına gerek yok. Hiç ödül almadım ki. Full şey aldım yani. Abi bu ne? Ben bunu yenemem ki. Ya böyle adamlar veriyorsun. Zaten arkadaşlar şey yaptım. Ücretsiz gir çık gir çık şeyimi düşürdüm. Düşük adamlar geliyordu. Şimdi yaptığına ne denir yani senin ya? Oğlum daha hiç gol demedik, gol de atamadık. 10 saniyemiz, 15 saniyemiz doldu. Gol attık. Adam biraz. Bu adam bot.
Oha. Oha. Olamaz. Hayır. Aa. Galiba iyileştim. Ah be. Dur koçum, bir gol atayım. Allah belanı vermesin senin. Lan top nasıl çıkacak oradan? Oğlum ya var ya bir gol atacaktık ya. Büyük kafayken ya. Ulan yalnız kaleci şey fena fena. Şu an çok kötü bir hareket yaptım. Ve maçı kazanamadım. Kazanamayacağım. Ve ondan bu adamı hiç sevmedim. Fake atıp duruyor bize. Ya oğlum var ya şöyle adamlar göndermeyin ya. Kafa topu yapma şunu ya. Var ya bu oyun bırakacaksın bırakamıyorsun çünkü. Ah be. Ulan taşlı iki taşlı büyük ana büyük kafa vermiş bana. Ya of ya. Kafa topu yapma şunu ya. Ah be. Hayır. Allah'ım. Tövbe tövbe. Ya adam dalga geçiyor ya. Vallahi. Yendi bizi ya. Dur bir takıma yazalım. Şunun bir günü kalmış. İyi bunu. Bunlar arkadaşlar bronz var, gümüş var, altın var arkadaşlar. İçinden neler çıkıyor size söyleyeyim. Maske çıkıyor. Şu an neler çıktığını gösteremiyorum. Maske çıkıyor. Sonra maske çıkıyor yani. Özel güç tribünler falan, full tribün. Sonra kafa falan çıkıyor. Tişört, özel yani kombinde olan şeylerden çıkıyor. Ve arkadaşlar neredeyse epey bir kuyruğum var. Aldıklarımı size söyleyeyim mi? Parayla aldıklarımı. Şu kuyruk. Şu kuyruklar hediye. Şu kuyruğu parayla aldım. Sonra başka. Bir de şu kuyruğu parayla aldım. Gerilerinin bir de şunu mu aldım? Yarısından çoğu özel çarktan falan, özel çark değil şeyden, normal çarklardan çıktı. Şu gözlüklere hangilerine para verdim? Buna verdim para, buna verdim. Şu ikisi de galiba bana normal çarktan çıkmıştı. Ben biraz arkadaşlar kasayım, ondan sonra geri döneceğim. Evet arkadaşlar şu an görevimiz bitti. Bir de çanta için bir tane daha maç yapıp ondan sonra özel çark, bu adamı da hemen yenerim. Bir dakika arkadaşlar, kapıyı kapatayım. Tamam.
Şu an epey bir ilerledim. 15 bininci sıraya yerleştim. Şu an biraz ücretsiz de oynadım da para kasmak değil şu an amacım. Şu an biraz kolay adamlar gelsin diye yapıyorum. Aralıksız o gol girmeyecek kardeşim. Yenilmez. Yenileceksin. Allah belanı vermesin senin ya. Attı adam. Bak adam benim sesimi duydu. Şiş yaptı. Susmuyorum oğlum, sana ne? <coughs> Oğlum çok kötü başım ağrıdı bak şimdi ya. Ama bağır. Dün hiç bağıramıyordum. Sesim böyleydi resmen. Hu hu diye çıkıyordu. Epey de bir taraftar mı topladık biz, yoksa bunlar bu taraftarlar nereden geldi? Ama bizim kaç taraftarımız var, ona bakayım ben. Ve arkadaşlar bir ara bilgilendirme videosu gelecek arkadaşlar. Karşı takımın nasıl bot olduğunu anlayabilirsiniz. Mesela bu adam bot. Nereden anladın derseniz bunu başka videoya saklayacağım. Bir bazı hilebazlar da var. Onlar daha bir kötü botlar. Onda gelecek videosu. Takipte kalın yani. Adamla arayı iyice açtık yani. Beni yenemez ki. Yani büyük konuşmuyorum ama yani yenemez ki. Baksana arayı nasıl açtım. Bir arada 12 fark var. 13 oldu. Aa, yazık adama. Oğlum sen oraya git, gene atamazsın. Ve şu an kombinim biraz komik olabilir arkadaşlar. Altta buz, üstte şu adamın adını hatırlamıyorum. Onun kombini hayır istemiyorum. Evet, 102 tane şeyimiz varmış. Evet şimdi tamam. Heh. Şimdi şunları toplayalım. Keşke bir anda toplasaydık. Neyse. Niye kastı oyun şimdi ya? Bekle bir dakika. Özel şarkı da çevireceğim. Aç bunu önce. 5 taş. 40.000. Bir tane de Hadi çevirelim be. Bismillah. Biraz yavaş çevirdik. Gözlük çıksın ya. Yuh, 936 ne demek abi? Ne demek? Dalga mı geçiyorsun sen benimle? Bak burnum tıkandı ya. Çevir. Bismillahirrahmanirrahim. Dur lan, çeviremedim. Ya şapka ne ya? Ya ama şurada bağırttırmayın ya. Şapka mı geldi ya? Oha, keseceğim kendimi. Ya senin verdiğin şapkaya ya. Dur lan, bir daha çevirebilir miyiz acaba? Ya of ya, yapma böyle ya. 36 tane var. Ya yaptın ne denir ya? Nerede o şapka? Sinirlendirdin adamı şu an. Ya bu ne ya? Oğlum şu özel çaktan şunu getirmen lazım. Bunu yani. Satma. Bizim zaten en pahalı... Bir dakika. Ne kadar ediyor bu? Allah Allah ya. Arkadaşlık isteği var. Kabul et. Arkadaşlar beni ekleyin. Şu an çok kötü sinirlendim. Allah'ım ya Rabbim ya. Var ya. Adamı çıldırtıyorlar şu an ya. Uf, sinir krizi geçiriyorum ya. 1 milyon olmasına da. Uf ya, keseceğim kendime. Bu ne ya? Verdiğin şey senin ya. Webtekno ne yaptın sen ya? Bir şey satsak acaba şey alır mıyız ya? Sat bunu. Ama neyse, satmayalım. Var ya şu an fena fena sinir krizi geçiriyorum. Uf ya. Oğlum kombine değiştir ya. Var ya. Webtekno yapma böyle ya. Ana bunlardan alsak mı acaba? Ya uf ya, adam ne verdi bize ya? Şu an bana küfür ettirecek ama etmeyeceğim küfür. Etmek istemiyorum çünkü. Uf var ya. Şu an sinir krizinden patlayacağım. Uf. Kapat ya, videoyu kapat. Evet arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Şu an sinir krizinden patlayacağım. Onun için hepinize bay bay.